Herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Ben Ömer. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim. Elhamdülillah canlarım, ciğerlerim. Bugün elimizde İXİA var. Teşekkürler kardeşim. Bana Franco salmadılar. Ve aferin size. Buraya gelmeyeceğim şu an. Minyonumu alayım. Burayı alayım. Güzel. A D C'yi de kestik. Franco'yu salmadılar çünkü o arkadaş Franco aldı. Olsun. Olsun bakalım. Olsun. Karşının pikleri Change, Gusion, Masha, Melissa, Tigreal. Bizde Franco, Julian, Cecilion, İXİA ve X P koridorumuzda da Ruby var.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Diyelim. Devam edelim. Şimdi hocam. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sakin sakin burada farm atacağız. Yani geç başlamamın sebebi annemler evde değil. Di. Yeni geldiler. Evet. O turtle alın da adamlar yanlış şey yaptılar. Rotasyonu yanlış yere atmışlar. Bu arkadaş da burada. O da ölecek. Güzel. Güzel. Güzel, güzel, güzel. bin yedi yüz gold'um var. üç yüz gold fark var arada. Bu itemi bir bitirebilirsek bozulma tırpanını bizim için çok güzel olacak. Erkenden güzel hasarlar verebiliriz. Slow da veririz üstüne. Şu an orada bir fight dönüyor. Öldüğüm için biraz geç geldim oraya. Heh. Şimdi geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Güzel. Güzel hasar. Güzel hasar. Yo yo, Frank ulti atmayacak. Bana salmadı, bir de üstüne ulti atmayacak. Burada, buraya da yardım edeyim kardeşim sana. Gelmiş ya. Tamam, teşekkürler. Salmadı bana ya. Vallahi salmadı. Olsun olsun. Bir tane de Atl- Atlantis'e dönelim. Atlantis'i aldıktan sonra gerisi Allah büyüktür.
Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Bakalım. Orayı almaya çalışırsan seni yok ederim. Şuraya bir alabilirsek.
Düşünün en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Hocam oraya girecek misin? Girmeyecek. Orman alıyor. Önden bir farm atayım. Farm attıktan sonra... Aa, Tigreal'i gördüm. Seriden buradan çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım.
Hoş geldin hayatım. A D C'nizi korumazsanız düşer. Ama Allah'tan ben öndeyim. üç buçuk K farmım var. Adam önden minyon alıyor. Tank geldi beni kestirdi. Üstten hiç kimse gidip bir kill falan alamadı. Ne oldu? Bad. Yani kötü. Çok kötü. Çok kötü hocam. Adam üstüne benim kulemden altın alıyor. Güzel al. Sonra niye böyle oldu?
Altında önde. Radisyonun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Boşu boşuna gittik fiske attık. Franco Allah senin belanı versin. Tamam mı dostum?
Onlara ne olduğumuzu gösterelim.
Böyle Franco oynayacaksanız oynamayın hocam. Tamam mı? Tigreal falan geliyor. Çok güzel beni düşürüyor. Ama yok.
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Çık git lan. Bir de T R bilmem kaçmış. T R şey bu arada. Johnson. Dayı orada kimse yok. Çık çık.
Çok kötü olmak çok iyi. Gözüme kestirdim seni.
Hadi hocam onu kesebileyim bari. Flash'ım yok ama. Güzel. Bu ne? Bunu niye aldım? Bunu almasaydım galiba. İyi olurdu. Yürü git ya. Seni de ben tanklayacağım bu dakikadan.
Uyu ve bir daha uyanma.
Of. Tamam. Farmımız güzel. Kaç K farm? Bir K neredeyse en iyisine fark atmışım. Güzel fark. Önden senin gitmen lazım.
Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır. Kenara kaydın ve avlarınızı izleyin.
Çık oradan dayıcım. Şimdi Midas'ı da çıkalım. Midas'ı çıktıktan sonra Allah kerim. Telefon dondu.
Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Gus yok ortalıkta. Şuradan yavaş yavaş gideceğim. <clears throat> Yani burada kimse var mı? Çok merak ediyorum. O yüzden buradan böyle döneceğim. Tam Gus yukarıdaymış. En fazla Tigreal buralardadır. Ona da bir şekil yapacağız herhalde.
Yolun
Tik kayıp. Tam tik de oradaymış.
Ah Kaan, sen ne
Ay ben İXİA'yı çok seviyorum. Hani A D C'ler arasında en çok sevdiğim kahraman olabilir.
kullanma kılavuzu oldun. Havai fişekler başlasın. Eller yukarı.
Ne yapıyorsun la sen?
İyiler asla kazanamaz.
Yam yam. Mal. Ödüm koptu. Ölüyordum az daha.
Bunu test etmek için savaş gemisi yok.
Bu ne? Tam bunu alak. Öldüm. Bu adam burada ne arıyor ben? Neyse. Ben niye orada arıyorum? Ben orada ne arıyorum? Onu da bir şey diyemiyorum. Oy oy oy. Melisa rapler misin? Size de gelebilir. Oh. Rapleyin. Lol diyor.
Bu kadar kaytarmayın.
<laughs> Şuraya toplanabilirseniz iyi olur. Lord'a erken değil mi Lord'a? Hı?
Yeni icadımı test etmek için savaş gemisi yok.
Tamam. Bunu da çıktık. Kaotik alalım bir de. Bana ihtiyaçları bile yok. Şuradan bunu da alayım artık. Farma yani fight'a odaklanmam gerekiyor.
Unutmayın diyeceğim, galiba unutamayacaksınız.
Şimdi dört üç dört. <clears throat> Hadi bakalım saldır.
Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz.
Maşallah. Böyle ayrık oynamam lazım. Dikkatli oynamam lazım. Dikkatli. Yani şeyi Lord'u tutmamız lazım bir yandan da.
İlham patlaması.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı. İki de iki.
Arkada duracağım.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Senin lafın var dayıcım. O da bana.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek
Bak, telefon. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Çok kötü olmak çok zor.
Ölüyordum yine bak.
Takımın bir kule yıktı.
Öldüm. Oh, çıkalım buradan.
Aa, yeniden doğmuş gibiyim.
Şimdi yukarı oynamam lazım. Su veren hangi salak acaba? Çok merak ediyorum.
Altında öndeyiz. Havai fişekler başlasın.
Mesafeyi korumam lazım. Mesafeyi korumakta hayır var.
Sen ne güzel bir ilham kaynağısın.
Telefon yapma. Şarjım yüzde on iki, ondan mı acaba?
Harika. Gözüme kestirdim seni.
Tamam. Ultim var.
Hazır. O kadar söylememe gerek var mıydı?
Hadi.
Ve ablanızı izleyin.
Hadi bakalım.
Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır.
Lord'un gelmesini beklemeliyiz. Mesafe. Mesafe. Lord'u bekleyeceğim.
Saldır! Kendinizi sal. Halledin. Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin. Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı. İkide iki. Düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Mid koridoru gelmiyor. Şimdi oraya dönüp
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. İkide iki.
Yat oğlum aşağı.
Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim.
Şu kuleyi de açar mıyız artık?
Bir kuleyi yıktı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Patlaması. Seri katil. Tüh be, benim hatam. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Şimdi <clears throat> ne yapabiliriz buradan biliyor musunuz? Şunu satıp aslında saldırıdan bir tane de şu arkadaşı alırsak herhalde oyun biter gibi. Gibi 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 gibi. Ya sen trollsün. Dünyanın en güzel trolü maşallah. Tipiniz.
Geri çekil. Sil baştan başlamak.
<sighs> Kule gidiyor.
Saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Bravo. Oyunu vereceğiz ha bu arada.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Lord gidiyor.
Altında öndeyiz. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Hang in there. Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu iyi yapar.
Ne yapıyorsunuz siz? Böyle salak bir takım görmedim ha.
Kuleniz yıkıldı. Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Blue U nedir ya? Blue'ya ulti mi attı acaba? Anlamadım gitti.
Geri çekil. Bekle. Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. İkide iki. Üçte üç.
Hadi oğlum.
Saldır. Ah
Bitirin gidin, ben Lord'u tutarım. Sizin sağınız solunuz belli olmaz.
Geri çekil. Saldır.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Şimdi <clears throat>
Birlikte olmak çok iyi be.
ne yapıyorlar bilmiyorum vallahi. <clears throat> Bir base atayım burada.
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Adam fitleyeceğini söylüyor herhalde.
Üst kuleniz saldırı altında. Topla kana susamış. Adım İxia. Unutmayın diyeceğim zaten unutamayacaksınız.
Sakin oynamam lazım.
Biri için bunu pes etmek için savaş gibisi yok. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Durdurulamıyor. Saldır.
Hadi oğlum.
Takım arkadaşın katledildi. Hala kazanabilirsin. Kuleniz saldırı altında.
Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Toplan.
Nasıl bir maç abi bu ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Dışarıda zaten yetimler susmuyor. Hadi Franco bir önden görüş ver de ben burayı paramparça edeyim hadi.
Saldır. Saldır. Kuleniz saldırı altında. Düşman lordu katletti.
Ya niye niye niye?
Harika oyun. Havai fişekler başlasın.
Yani Franco şunu önden git ya, şu önden git önden.
Harika oyun.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Toplan.
<clears throat>
Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim.
Franco sen niye flash ulti atmaya çalışıyorsun? Mal! Gel beni koru. Sadece benim dibimde beni koru.
Kuleniz saldırı altında. Saldır. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamir için yeni bir alet.
Üst kuleniz saldırı altında.
Julian Allah senin de belanı versin dostum. Vallahi billahi. Tam bir malsın. Bunu bil yani.
Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır.
Hay Allah ya sabır.
Yeni icadımı test etmek yok.
Görüş şey yukarıda. A D C'leri yukarıda. Ben oraya gidemem dostum. Oraya gidemem. Ne malum şurada adamın olmadığı, şurada, şurada, şuralarda bir yerde. Önden görüş vereceksin ki ben de gidebileyim.
Toplan. Saldır.
Adım Sia.
Bu mesafeyi açmam lazım. Bu arkadaş yanaşmamalı bana. Toplayacak çünkü. Flash'ı var, ultisi var.
Çok kötü olmak çok iyi be.
Lord mu alıyorlar yine? Ya yine Lord alıyorlar. Abi bu kaçıncı Lord? Abi bu kaçıncı Lord?
Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz.
Ya Ruby sen niye ölüyorsun orada dostum? Toplayacak bak, yakınlaşıyor, toplayacak.
Kendinizi
Telefonun şarjını takayım da. Kasma, kasma, bir toparla kendini ya. Sen ne biçim bir şeysin? Bir tane telefon çekiyoruz, bir de bir video çekiyoruz, bir de oyun oynuyoruz ya. Abartma bu kadar ya. Sen olmuş iki bin yirmi dört, bunu da kaldıramıyorsan lanet gelsin senin gibi telefona. Ha, öyle söyleyeyim sana.
Kuleyi tutun.
Uyu ve bir daha uyan.
Bak hele ya şuna.
İlham patlaması.
Oh. Abi. Ya bu ne diyeyim ki, ne diyeyim? Vallahi ne diyeyim ki? Allah'a emanet olun. Beğenmeyi de unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.